Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Trabzonspor'umuzun maçı var. Ve İstanbulspor'la bugün arkadaşlar maç tepki videosu çekeceğiz. Video arkadaşlar beğenmeyi, kanala abone like atmayı, bildiğinizi açmayı unutmayalım. Video çok beğeni gelirse böyle arkadaşlar maç tepki videolarla gelmeye devam edecek. İyi seyirler. Videomuzu arkadaşlar komple izleyelim arkadaşlar. Başarılar Trabzonspor, İnşallah kazanırız maçı. İstanbulspor karşısında. Maçta arkadaşlar bu Trabzon'la ve İstanbulspor'la maç yapacağız. İnşallah kazanacağız inşallah. Amin.
Emre Kargın düdüğünü çaldı ve mücadeleye Trabzonspor başlıyor. Sol kanattan geliyor şimdi Trabzonspor. Eren'e doğru Eren. İki oyuncuyla yerde kaldı. Top oyun alanının dışında karar korner. Edin Visca onun ortası kale sahasına Onuachu gol!
Gol gol gol.
Yükseldi, kafayı vurdu, golü attı Onuachu.
Gol gol gol. Onuachu Karabağ attı 1-0.
Trabzonspor'un ilk korneri beraberinde golü getiriyor. Paul Onuachu.
Gol gol.
Trendyol Süper Lig'deki 13. golünü atıyor Onuachu. Asist Visca, gol Onuachu.
Çok güzel gol attık.
Bu sezon skora en çok katkı yapan isimlerin devreye girdiği bir gol organizasyonu. Visca topu kazandı. Kontrol Onuachu, ikinci gol.
Gol gol.
Daha ilk golün sevinci bitmeden yine Visca asist, yine gol Onuachu.
Gol gol gol. Onuachu. Onuachu.
Bir dakikada gelen iki gol Trabzonspor farkı ikiye yükseltiyor İstanbulspor karşısında.
Çok güzel gol attık. 2 gol attık. Çok güzel gol.
İstanbulspor santrayı yaptıktan sonra Visca'nın baskısıyla beraber topu kaptırdı rakibine. İşte burada Edin Visca kazandı. Onuachu kontrol döndü, vurdu, golü attı. Paslaşarak kullandılar. Loşay soluna doğru çekti. Loşay yüksek bir top en uzak nokta. Koli kafayı vurdu, top yan ağlarda. Savunmadan geldi Koli. Atan yönünü sol kanada doğru çevirdi Trabzonspor. Eren orta hazırlığında ceza sahasına doğru Onuachu dokunamadı. Vardy yerde kaldı. Gözler hakeme döndü, oyun devam ediyor. Koli. Ali Yaşar'la mücadelesi ayağa kalkamadı. Trabzonsporlu oyuncuların penaltı beklediği an.
Ortaya doğru Loşay baktı kaleye. Loşay vuruyor dışarıya. Kale vuruşunu işaret etti Emre Kargın. Emre Kargın Trabzonspor kalecisi Uğurcan Çakır'ı tebrik etti çünkü out kararı verilmişti. Uğurcan Çakır'ın uyarısı o topu savunmaya çarptığı yönünde ve korner olduğunu söyledi maçın hakemine. Visca'dan pas. Nikola Pepe önünü aldı. Pepe yükseltti Koli. Uzaklaştıramadı. Mendy vuruyor Mücahit. Sekti. Fontas geldi Duhani. Trabzonsporlu oyuncuların itirazı var. Bordo mavili isimler Emre Kargın'ın yanında. Burada elle oynama beklentisi içindeydi Trabzonsporlular. Pepe'den Eren. Tekrar aldı Pepe. İki kişinin arasından çıktı dribling halinde. Nikola Pepe devam ediyor. Pepe vurdu Mücahit. Yine paslaşarak kullandılar Jackson. Döndü Duhani'ye. Duhani'den orta ceza sahasına doğru karşılayan Eren. Pepe dokunamadı. Duhani, Nikola Pepe mücadelesini bırakmadı. Fontas. Pasında isabet yok. Şimdi Visca aldı. Uzak noktada Thomas Meunier'in önüne doğru ceza sahasında. Thomas Meunier gol!
Gol, gol!
Thomas Meunier! 49.
Gol, gol!
dakika. 3-0 öne geçiyor Trabzonspor.
3-0.
Asist yine Edin Visca.
Çok güzel gol attık vallahi. Gole bak be, gole bak be. Gol, gol, gol.
Harika bir oyun görüşü, saha görüşü Edin Visca.
Gol, gol.
Yine kimsenin göremediğini gördü. Kimsenin atamadığını attı Edin Visca'nın pası. Thomas Meunier'in golü. Mendy. Thomas Meunier.
Güzel gol attık.
Meunier pasla hata var. Vorobjovas kazandı önünde Emrehan. Kaleye baktı Emrehan dışarıya. Bir pas hatası. Araya girdi Emrehan Gedikli. Direğin yanından dışarıya attı. 81. dakika. Okan Erdoğan. Şimdi Loşay savunma arkasında Emrehan'ı gördü. Baktı kaleye. Emrehan vurdu Uğurcan. Son düdük geliyor mücadelede. Trabzonspor Papara Park'ta İstanbulspor'u 3-0'la mağlup ediyor. 3-0'la geçiyor değerli izleyenler.
Öyle arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone like atmayı unutmayalım. Bildiğimiz zili açarsanız seviniriz. Bu arkadaşlar maç tepki videoları gelecek. Video komple izlerseniz seviniriz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Öteki maç tepki videosuna öptük sizlere. Bay bay. Kanala abone like atmayı, bildiğimizi açmayı. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Bize destek olursunuz. Maç tepki videoları, oyun videoları gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Tertemiz şampiyon Bursa Trabzon. Bay bay.